Kuduz gibi çok önemli bir hastalığa karşı hem toplumun bilinçlendirme açısından bir farkındalık oluşturmak hem de hastalığın önlenmesi noktasında zararı en aza indirmek suretiyle bütün dünyada yirmi sekiz Eylül Dünya Kuduz Günü olarak kutlanıyor. iki bin yedi yılında ilk defa oldu. yirmi sekiz Eylül'ün seçilmesi de kuduza karşı aşıyı başarılı bir şekilde geliştiren ve uygulayan Pasteur'ün ölüm yıl dönümü olması dolayısıyla onun anısına hürmeten yirmi sekiz Eylül Dünya Kuduz Günü olarak anılıyor dünyada. Kuduz bir zoonotik bir hastalık. İnsanlarda ve tüm memeli hayvanlarda görülen bir hastalık. Dolayısıyla hayvanlardan insanlara geçtiği için zoonotik bir hastalık. Zoonozlara karşı, zoonotik hastalıklara karşı en etkili, mücadeledeki en etkili yol tek sağlık kavramı. Yani tek sağlık disiplinler arası çalışmayı gerektiren hem veteriner hekimlerin hem beşeri hekimlerin, gıda hijyenistlerin, çevre uzmanlarının birlikte hizmet ettiği, birlikte çalışmalar yaptığı bir konu. Zoonotik hastalıklarla en etkili mücadele tek sağlık yaklaşımıdır. Bu bütün dünyada kabul ediliyor. Bizim ülkemizde de biz veteriner hekimler olarak bunun işlevsel yapılarının oluşturularak uygulamaya konmasını istiyoruz. Tabii ki bizim ülkemizde de uygulamada var. Ancak daha ileri seviyelere taşınması gerekiyor. Bir buçuk yılı aşkın bir süredir dünyayı gerçekten ekosistemi alt, alt üst eden, bütün kıtalarda travma oluşturan bir kovid on dokuz pandemisini yaşıyoruz. Bugün gelinen noktada bu hastalığa karşı en önemli e, tedbirin e, aşılama olduğu, kuduz için de aynı şeyi söylemek mümkün. Hatta kuduz şöyle bir hastalık, yüzde doksan dokuz öldürüyor ama eğer e, gerekli tedbirler alınıyorsa, özellikle aşılama programına dikkat ediliyorsa da yüzde yüz tedavi edilen bir hastalık. Gerek kovid on dokuzda gerekse kuduza karşı e, mutlaka aşı bilincinin geliştirilmesi gerekiyor. Bir ısırık vakası olduğu zaman derhal orayı sabunlamak suretiyle sabunlu suyla bir on beş dakika falan yıkamak gerekiyor. Daha sonra bir antiseptikle, bir tendüdiyot, iyot taşıyan bir antiseptikle orayı yıkıp silinmesi lazım. E, yaranın kapatılması, sarılması gibi uygulamalar yanlıştır. E, yaranın açık olması gerekiyor ve süratli bir şekilde de bir sağlık merkezine, sağlık kuruluşuna müracaat edilmesi lazım. Toplumda e, bakıyoruz, insanlar hala aşıya karşı bir direnç var ya da bir isteksizlik var. Bu çok doğru değil. Çünkü bunlar neticede bilimsel araştırmalar sonucunda elde edilen aşılar. Bugün milyonlarca insan kovid on dokuzla yakalandı. Hayatını kaybeden yüz binlerce insan var. Kuduz'da da yine Dünya Sağlık Örgütü'nün rakamlarına göre her yıl altmış bin civarında, elli dokuz binden fazla, altmış bin civarında insan kuduzdan hayatını kaybediyor. Herhangi bir ısırık olduğunda biraz önce söylediğimiz tedbirlere dikkat edildiğinde yüzde yüz önleniyor şey, kuduz. E bu bilincin toplumda üst düzeye taşınması gerekiyor. İşte Dünya Kuduz Günü de bunu amaçlıyor tam da.
Diyelim ki daha çok mesela Adana güzel yapıyor. Türk Veteriner Hekimleri Birliği olarak biz doğrudan Cumhurbaşkanlığına bağlı.